Doğu Anadolu sığırları, adından da anlaşılacağı üzere, yurdumuzun doğu bölgelerinde hakim olan yerli ırktır. Sütü ve iş gücü için geniş bir coğrafyada yetiştirilir. Dış parazitleri olduğu kadar, şap hastalığına karşı da çok dayanıklı bir ırktır. Sert iklim koşullarında rahatlıkla yetiştirilebilirler. Kapalı alanlarda sinirli bir karakter gösteren bu ırkın, merada sürü olarak yönetilmesi çok kolaydır. Görünüş. Renkleri kırmızıya yakın, kahverengimsi ve sarımsı tonlardadır. Bazı hayvanlarda, arka bacak iç kısmında veya vücudun değişik yerlerinde beyaza varan renk açılmaları bulunabilir. Hem inek, hem de boğalarda boynuz bulunur. Bu boynuzlar genellikle hilal biçimindedir. on bir yirmi iki santimetre arasında uzunluğa sahiptirler. Boynuzlar gri ya da sedef renginde olup uç kısımları siyahtır. Tırnaklar siyah renktedir. Verim. Ortalama canlı ağırlığı, erkekler üç yüz doksan beş kilogram, dişiler üç yüz yirmi beş kilogramdır. Buzağıların doğum ağırlığı, erkekler on dokuz virgül beş kilogram, dişiler on yedi virgül beş kilogramdır. Günlük canlı ağırlık artışı sekiz yüz elli gramdır. Karkas randımanı yüzde elli yedi virgül beş. Laktasyon süresi iki yüz beş gündür. Süt verimi dokuz yüz elli iki bin iki yüz elli litre. Sütteki yağ oranı yüzde üç virgül beştir.